Evet arkadaşlar, bir videomuza başlıyoruz. Ee, bugün e, Makedonya'da İştip şehrinde olan Villamak adında bir yurdun tanıtımını yapacağız. Ee, öğrencilerimizi bu yurda yerleştirdik bu yıl. Yurt isteyen öğrencilerimizi e, odalarını gezeceğiz. Bu şekilde odalar, e, numaraları bu şekilde üç kattan oluşuyor bu yurt. Ee, öğrencilerimizin odasına gideceğiz. Aman ışık kapandı. Şimdi odaya geçiyoruz. Bu oda Mustafa ve Lokman adındaki öğrencilerimizin odası.
Hoş geldin abi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Bravo. Merhaba yok.
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Ee, bu oda, önce odayı tanıtayım, sonra öğrencilerimizi tanıtırım. Odalar bu şekilde küçük ama sevimli odalar. Ee, burada bir terası da var, balkonu. Bütün odalarda aslında balkon yok. Biz öğrencilerimize özel olarak balkonlu oda seçtik. Ee, ısınmak için bu şekilde pertekler var. Küçük bir mini dolap. Ee, küçük aynı, aynı şekilde küçük bir mutfak. Yani iki kişiye yetebilecek kadar. Ee, odaların içinde banyoları da var. Bu da aslında iyi, yani ortak banyo değil, diğer odadaki yaşayan kişilerle birlikte kullanmıyorlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, sizi tanıyabilir miyiz? Senden başlayalım.
Adım Lokman, soyadım Gümüş. Ee, Goce Delcev hemşirelik hazırlık okuyorum. Yozgat'tan geliyorum. Ee, dört gündür buradayım. Memnunum yani.
Ee, yurt dışına çıkmaya nasıl karar verdin Lokman? Nasıl gelişti?
Ya yurt dışına e, Instagram'da araştırıyordum. Hani sağlam kaynaklardan. ÖSE yurt dışı eğitim danışmanını gördüm. Beğendim, e, aradım. Onlar da çok güzel bilgiler verdi bana. Çok yardımcı oldular. Yani o şekilde gelişmelerle beraber buradayım.
Bu yıl hazırlık okuyacaksın.
Evet.
Üç gündür buradayım dedin değil mi?
Evet.
Ee, neler öğrendin? Ee, bu üç gün için neler söyleyebilirsin?
Nasılsın? İyi akşamlar. Gideceğim yerlere tarifler, alacağım şeyler. Yani birçok şey öğrenebildim.
Hı.
Yani burada öğrenebilirsiniz. Dışarıda, Türkiye'de öğrenemezsiniz. Buraya gelmeniz lazım.
Hı. Dil konuşulduğu ülkede öğrenilir.
Evet.
Yani siz on yılda Türkiye'de Makedonca dil kursuna giderseniz öğrenemezsiniz.
Öğrenemezsiniz. İngilizceyi zaten yapamıyoruz.
<clears throat> Evet.
Ee, peki birkaç cümle söyler misin ya da kelime söyler misin? Makedonca.
Tabii mesela zdravo, merhaba demek. Birine sormak istediğiniz bir soru varsa mesela marketteyseniz izvinite, lütfen bakar mısınız anlamında. Veya ekmek almaya giderken
Evet.
Lep.
kako, lep
A.
Evet.
diyebilirsiniz. Kaç, aynen, kolku
Kolku lep,
Korku lep.
lep.
kolku pari,
Ne kadar?
Edin mesela. Edin lep
ne kadar?
Kolku çasot, saat
bir ekmek.
Kolku, evet, çok güzel.
kaç? O tür şeyler. Yani buralarda aynen eden, dva, tri, çetri, pet, şet, sedum, osum, devet, deset.
Sayıları falan öğrendiniz.
Ona kadar öğrendiğiniz zaman zaten temel olarak geçiş yapabiliyorsunuz.
Çok. Ondan sonrası artık birden başlayıp ekliyorsunuz.
Evet. Sonra deset ekliyorsunuz.
Evet.
O şekilde öğrenebiliyorsunuz.
Nice, deset.
Çok rahat bir, yani
Ese.
Evet.
çalışılırsa olur.
Peki İştip nasıl? Yani İştip'e bir köy gibi diyorlar, güzel değil, sıkılırsınız.
Ya İştip şöyle diyeyim, İştip Türkiye'nin Eskişehir gibi öğrenci şehri.
Hı hı.
Gayet güzel. Hani Üsküp'e gittikleri zaman da anlarlar. Üsküp'le İştip arasında fiyatlar çok farklı yani. İştip'te daha uygun, daha öğrenciye yakın, cana yakın, daha öğrenciye hani yardım edilecek şeyler daha çok var yani.
Tamam. Evet.
Öğrenci şehri İştip diyebilirim.
Evet. Üsküp hem fiyat bakımından pahalı hem de dil açısından dilinizi geliştiremezsiniz.
Gelişemezsiniz. Her yerde Türk, Arnavut, Roman, zaten buraya geldiğinizde görürsünüz.
Evet.
Yani buraya geldiğinizde hiç Türklerle takılmamaya çalışın. Makedon arkadaşlar bulmaya çalışın.
Hı
Ee, gelmeden önce alfabeyi ezberleyin mutlaka. Alfabe önemli.
hı.
Yani burada da ezberleyebilirsiniz ama orada gelip de ezberlerseniz sizin açınızdan daha iyi olur.
Evet. Dil Makedonlarla ne kadar arkadaşlık yaparsanız o kadar sizin için iyi.
Aynen.
Türk, yani Türkiye vatandaşı öğrencilerle arkadaşlık yaparsanız dili öğrenemezsiniz.
Aynen öyle.
Dili öğrenemezseniz de eğitiminize geç başlarsınız, sınıfta kalırsınız.
Evet.
Bu bir eksi olarak e, size dönecek. E, şimdi diğer öğrencimiz, teşekkür ederiz Lokman.
Teşekkür ederim hocam.
E, öğrencilerimizi bilgilendirdiğin için. E, şimdi Mustafa, diğer öğrencimiz Mustafa. Bu arada Lokman Yozgat'tan geldi, bize ulaştı. Instagram'dan bize ulaşmıştı. E, Yozgat'tan hiç kendisini görmeden sözleşme yaptık. Kendisiyle, ailesiyle iletişime geçtik. Bu şekilde kaydını aldık. Yani biz Türkiye'nin her yerinden öğrenci kaydı yapan bir firmayız. E, teşekkürler Lokman tekrardan.
Teşekkür ederim hocam.
Şimdi Batmanlı öğrencimiz Mustafa. Kako si Mustafa?
E, Dobro sam. Do, si kako si?
E, Јас добро сум, Mustafa.
Dobro sam. Dobro.
E, što praviš? Kako, kako si vikaš?
Dobro sam.
<laughs> Kako si vikaš Mustafa?
He, da, Yasin Mustafa. E,
Јас сум Mustafa.
da.
Doğru. Sen neler öğrendin Mustafa Makedonca?
Kendimi tanıtabilirim. Temel kavramların çoğunu.
Evet.
Sayıları,
Evet, günleri, alfabeyi çözdün.
Günleri daha alfabe aynen.
Yani üç gündür buradasınız, dolu dolu geçirdiniz. Hatta
Yani üç gün bayağı kat ettik yol diyebilirim.
hatta kafede e, kendiniz bir şeyler istemeyi öğrendiniz. Kendi başınıza kafeye gittiniz.
Da da.
Geçen duyduğuma göre.
<laughs> Da.
Markete tek başınıza gidiyorsunuz.
Manavada.
E, manava da kolku, kilo, polovin kilo her şeyi öğrendiniz.
Edin dua zaten sayıları bilirsen zaten şey yaparsın.
Evet.
Edin kilogram.
Evet.
Kulku edim kilogram. Kaç para mesela?
Evet.
Sana diyor mesela.
Aynen, aynen öyle.
Bilmesen de göster ama sen bilmen önemli.
Evet. Evet, sen nereliydin? Kendini sen de biraz bize tan biz tanıyoruz ama e, izleyenler tanımıyordur muhtemelen.
Kur'an'ma ben Batmanlıyım. <laughs> Bizim Batmanlar öyledir.
Evet.
Batmanlıyım yani. Batman Sabri abi tanım, aile dostumuz. Orada bayağı yardımcı oldu.
Evet.
Buraya gelince normalde danışmanlar pek fazla yardımcı olmaz. Sen havalimanında tek başına ama Sabri abi bizimle geldi. İyi oldu.
ÖSE yurt dışı farkıyla.
Hı.
Aynen O S yurt dışı farkı. <laughs>
Hı. Teşekkür ederiz. Biz bütün sadece kendi memleketlimiz olanlara değil, bütün öğrencilerimize yardımcı oluyoruz.
Dostlar.
Ee, teşekkür ederiz.
Hala, hala.
Ee, bu öğrencimiz Emirhan, e, bizim öğrencimiz değil. Buradan tanıştık. Aslında kendisiyle çok iyi bir öğrenci arkadaşımız. Ee, Erasmus'la Türkiye'den hangi üniversiteydi?
Süleyman Demirel Üniversitesi.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Erasmus'la burada bir Slavyan Üniversitesi var. O üniversiteye geldi. Emirhan, e, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Açıkçası oturum izni burada nasıl alacağımı bilmiyordum.
Hı hı.
ÖSO danışmanlık firmasına başvurdum. Oradan yardımcı olabileceklerini söylediler.
Hı hı.
Sağ olsunlar da yardımcı oldular.
Sen bir Slovca'ya geçtin abi.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Bir türbülansa geçer gibi Slovca'ya geçtin, süpersin.
Onunki Slavyan Üniversitesi. Sizin Goce Delcev Üniversitesi değil, e, başka bir üniversite.
Ha.
Erasmus'la gelen öğrenciler, yani Türkiye'de buradan da açıklayalım. Türkiye'de hiçbir üniversite yetkilileri yardımcı olmuyor. Bunda burada eğer üniversite yetkilileri e, izliyorsa bunu aktaralım. Yani öğrenciye sadece evrak verip gönderiyorlar. Buradaki üniversite de bilmiyor yani nasıl bir yol izleyeceğini. Bu yüzden e, sadece öğrencinin kaydını yapmakla bitmiyor iş.
Bir şeyler söyleyebilir miyim abi? Mesela burada birkaç tane arkadaş gördüm Instagram'da.
Tabii ki.
Mesela Elazığ'da birkaç tane şey gördüm. Ee, arkadaş gördüm. Mesela buraya havalimanına iner inmez tek başına yalnız yardım edecek.
Evet.
Dili bilmiyor. Nasıl mesela?
Evet.
Zor yani dili bilmem.
Firmalar sadece Türkiye'de ofis açıyor ama burada kayıtlarını yaptıktan sonra hiçbir şekilde havalimanından almıyorlar. Öğrenci mağdur oluyor. Dil bilmediği için sessiz, sağır, dilsiz bir şekilde artık kimi görse yardım istiyor.
Bizim Türkiye'deki özel okullar gibi parana bakıyorlar. Sen seni insan olarak görmüyor. Seni para olarak görüyorlar komple.
Evet.
Aynen.
Bu şekilde. Ee, teşekkürler ee, gençler.
Valla, valla.
Biz diğer öğrencimizin odasına geçiyoruz.
Dobroniçe. İyi akşamlar.